Bordür taşı döşeme yapım işi ihalesine hoş geldiniz. İhale için dört istekli bulunmaktadır. Birinci isteklimiz Hüseyin Aydın, Miraç İnşaat. Teklif zarfı yapışkan kısmında kaşe imza var. Sadece imza olduğu için teklif değerlendirme dışı bırakılmıştır. Uygun değil. İkinci isteklimiz El Beton Ürünleri İnşaat Nakliye Ticaret Anonim Şirketi, Elbistan. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, Halk Bankası'ndan geçici teminat mektubu alınmış. Mektubun miktarı yeterli. Doküman satın alındığına dair belge, İmza sürküleri, Ticari Sicil Gazetesi, oda kaydı, İş deneyim belgesi on iki Şubat Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne yapılmış. Belge tutarı dört milyon yüz elli beş bin dokuz yüz kırk dokuz Türk Lirası on kuruş. Detaylı incelemede kontrol edilecek. Ortaklık pay defteri bırakılmış. Vekaletname, vekilin imza beyannamesi. Fiyatları en son sırasıyla okuyacağım. Üçüncü isteklimiz Volkan İnşaat, Hakan Aydın, Ceyhan Adana. Doküman satın alındığına dair belge, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, sunulmayacak belgelere elektronik geçici teminat işlenmiş, sistemden kontrol edeceğim. İmza beyannamesi, Ticari Sicil Gazetesi, İş deneyim belgesi, alt yüklenici iş deneyim belgesi, Ceyhan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nden alınmış.
Belge tutarı iki milyon üç yüz otuz altı bin dört yüz Türk Lirası. Güncellenmiş hesabı dokuz milyon üç yüz altmış bin yedi yüz kırk dokuz Türk Lirası yetmiş bir kuruş. Detaylı incelemede kontrol edilecek. Faaliyet belgesi, oda kaydı. Dördüncü isteklimiz Fırat Cahit Sargut İş Ortaklığı. Belediyemiz hesabına nakit geçici teminat yatırılmış. Mektubun e, nakit teminatın miktarı yeterli. Döküman satın alındığına dair belge. Fırat Sargut adına döküman satın alındığına dair belge. İş ortaklığı beyannamesi. Mezuniyet belgesi Fırat Sargut. Mezuniyet belgesi Cahit Sargut. Cahit Sargut'un mezuniyet tarihi iki bin on yedi dokuzuncu ayın on beşi. Fırat Sargut'un mezuniyet tarihi altıncı ayın yirmi dördü iki bin on beş. İnşaat mühendisliği mezunu ikisi de. İmza beyanı Fırat Sargut, imza beyanı Cahit Sargut. Şimdi sırasıyla fiyatları okuyacağım. Birinci dosyamız yapışkan kısmında kaşe olmadığı için değerlendirme dışı bırakılmıştı. İkinci teklifimizden başlıyoruz. El Beton Ürünleri İnşaat Nakliye Ticaret Anonim Şirketi'nin bu işin teklif bedeli on dört milyon yedi yüz on bin Türk Lirası. on dört milyon yedi yüz on bin Türk Lirası. Üçüncü isteklimiz Hakan Aydın. Bu işin teklif bedeli on üç milyon sekiz yüz yirmi bin Türk Lirası. on üç milyon sekiz yüz yirmi bin Türk Lirası. Dördüncü son isteklimiz Fırat Sargut, Cahit Sargut İş Ortaklığı. Bu işin teklif bedeli on milyon iki yüz yirmi bin Türk Lirası. on milyon iki yüz yirmi bin Türk Lirası.
Bu iş için yaklaşık maliyetimiz on bir milyon dört yüz altmış beş bin üç yüz kırk Türk lirası.
Ne kadar?
on bir milyon dört yüz altmış beş bin üç yüz kırk Türk lirası. Hayırlısı olsun, ayağınıza sağlık. Detaylı incelemeden sonra etaptan komisyon kararı tebliğ edilir tarafınıza. Teşekkür ederiz.